Merhaba arkadaşlar diyecekken bir şey gelmiş. Güzelmiş yalnız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün lan dur neye basıyorum ben? Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Jackie ile oynayacağız. üç maç atacağız Allah'ın hakkı. Şu Shelly'e verelim. Aa, Shelly mi? Kimin yükselteceğiz? dört yüz seksen para. üç maç atacağız Jackie ile savaş topu. Az gelebilir size arkadaşlar. Bana göre çok geliyor. Çünkü şu an akşam video çekiyorum. Yemeğe geleceğim. Kısa. üç maçında da yemekten önce iyidir. Tabii yemeğe hazırlık diyelim. Neyse. At, pas ver. Pas ver. Peki, peki ben, ben onu oyalıyorum. Ben onu oyalıyorum hadi. Urrrr. Abicim şunu bir öldürseydin yani. Hadi be. İyi oynuyorlar arkadaşlar. Kabul edin yani. İyi oynuyor. Arkadaşlar Brawl Stars videoları çekeceğim artık. Güzel güzel. Beğeniliyor bile. Beğeniliyor yani. Ya abicim bir vurma Shelly ya. İkide bir öldürüyor ama bunlar da gol atamıyor diyecektim. At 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 at. İşte bu. Adamsın Lulu. Adamın adı Lulu aslında arkadaşlar. Gol mü geliyor? Böyle şanssızlık olmaz. Yok yok. Böyle şanssızlık olmaz. Yani yuh ya. Aynen bak adamsın sen, iyi oynuyordun. Yine aç. Aynı maçı diyor. Bakın. İyi çıkıyor ses. Arkadaşlar bırt gibi çıkıyor yani. Osuruk gibi çıkıyor. <laughs> Yani neyse, terbiyesizlik yok. Aslında böyle elimize şıklatırız ya o ses. O ses Türkiye. O ses şıklatmak. Allah bir olmuş. Seni gidi bi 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 bi. Gel gel gel. Sen nereye kaçıyorsun? Sus. Ya. Sus dedim, susun de diyecektim. Kendi kalesinde mi gol atıyor lan o? Gel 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 gel. Gun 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 gin gun gin gun gin. Oğlum sen bittin. Lan dur bir.
Gel lan. Yanlış yere ulti kullandım. Oğlum bir vurmayın ya. Emzin yakınına gelince öldürüyorum ama uzaktan iyi vuruyor bana. Uzaktan iyi vuruyorsun. Bak onu kabul ederim. Onu kabul ederim. Tamam. Sıkıntı yok onda. Sana pas versek hemen bana vereceksin. Başka bir vereceğin kişi mi yok? Ver pası. Güm. Gol girer. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Şıklatmak çok güzel. Çok güzel ya. Çok güzel. Seviyorum. Kazanınca hep bunu yap. Allah. Allah Allah. Pası ver. O o o. Lan golü yiyeceğiz. Oğlum gel lan buraya sen. Adamsınız. Topu alıp ne güzel kaçtım. Bu gol girerse yuh derim demeyeceğim. De demeyeceğim tamam. Ne ses çıktı lan? Bunun girmesini istiyorum arkadaşlar. Lütfen gir. Onlar bize attı girsin derken. Neyse bir şey olmaz. Lan oğlum. Oğlum bir dakika. Oğlum. Öldürdü adam bizi. Öldürdü adam bizi. Aynı biz de Babi'ye benzedik ha. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Ana uzatmalar geldi ya. Ne yapacağım vallahi. Oğlum dur. Dur lan hemen ütü etme. Arkadaşlar nasıl Babi'ye benzemiş hareketim. Ulan oğlum ultin de neymiş senin? Her şeyi ultini karıştırma. Benim canımı da sıkma. Oğlum bak vurmak istiyorum ama kaçıyor insan. Korkak olabilirsin. Arkadaşlar lütfen. Çok heyecanlı. Bir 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 bir. Gol yedirtmem, yedirtmem, yemem. Ne diyorum ben? O neydi lan? Oğlum yedik golü. Yedik yedik. Yedik. Arkadaşlar kaybettim. Arkadaşlar üç maç oldu mu bilmiyorum. Benim burada videoyu bitirmem lazım. Abone olmayı, like atmayı, abone unutmayın siz. Yorumlarda yazın. Bye bye.